Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Sizler için yeni videoları bir bir sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Afra Saraçoğlu Ömer Mert Ramazan Demir'den yepyeni gün gündür gündü fotoları sizler için sunmaya devam ediyorum. Bakalım Afro Mert Yüklenen güzel fotoğraflarını seviyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, şimdi benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar.